Herkese merhaba. Nasılsınız? Ben... Sus. Ben aslında iyiydim, tamam mı? Aslında kötüydüm, <laughs> tamam mı? Bilmiyorum ya. Sus bir sus sus. Ben bugün çok sabah kötüydüm. Sonra bir ara böyle iyi oldum. Çünkü işte hep kötü oldu, kötü oldu, benim yüzümden böyle oldu falan diye dertleşelim dertleşelim diye bir sürü video şey yaptım ya, ağladım falan filan. İşte o e, çözüldü o iş. Ama full çözülsün. Ben size sonra anlatacağım. Ama şu an çözüldü yani iş. Onun için mutluyum. Sonra bugün quiz olduk. Yani kısa sınav. beş tane kısa sınavımız olacak bizim. Onlardan birisi oldu ve programlama, yani kod yazacağız. Ve çıktı ya yüzde elli puan vermişler. Ben, benim çıktım çıkmadı. Çalışıyor ama şey diyor, file not compiled. Böyle bir şey yaşandı. Bu bugün salı. Bu aa bugün akşam şeye gideceğiz. Hi, kulak geldi, kulak geldi. Hayır. Ee, bugün akşam kaşlarımı yaptırmaya gideceğim. Yarın okula gideceğim. Sonraki gün e, şeye gideceğim. Dişçiye gideceğim. Cumartesi de yabancı dille, diller topluluğunun toplantısı var. Ona gideceğim. Beş tane dil biliyorum. Bir zahmet ona gideyim yani.
Başka tarihin takviminde başka gün yok. Mayını bu Erenko'ya kıyıya Savaş sonrasında Wilson ilkelerine güvenilerek İngiliz
Ders bitti. Şimdi markete gideceğim. Almam gereken birkaç tane şey var. Onları alacağım. Sonra eve gelip onları yerleştirdikten sonra şeye gideceğim. Kaşçıya. Eve geldim. Ya bu taksi indi bindi ne kadar saçma bir şey. on sekiz T L'lik gittiğim yere yirmi beş T L ödedim ya. Sinirim bozuldu. <laughs> Veya kısacası doğruluk tablosu denir. Doğruluk değerleri aynı olan önermeye birbirlerine denk önerme. Çıkıyorum. Kıyafetimi göstereyim. Bir de maske. Bir de makyaj böyle oldu.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Not the same a year ago.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
All be okay. Move on each and every day. The past is where it stays.
Kızımız kayıp.
Ee, olay bir on beş dakika önce yaşandı. Maça kızımız e, İskambil oynarken Rüzgar'la beraber Livada'da düştü. Eğer <laughs> olur da YouTube videosunu izleyip bulan olursa Bahar'ın yorumlarda bekliyoruz. Ee, bulana ödül yok maalesef.
YouTube.
O kadar bütçemiz yok.
Benim var.
Ama yani size e, üzgünüm. Başka bir şey diyemeyeceğim.
Tamam.
Yani şu anda duygularımı ifade edemiyorum size.
Acımız büyük.
Acınız büyük.
<laughs>
Ee, bana güzel hizmet etti. iki yıl, üç yıl, hatta mezun senemden beri. Anısı vardı. Mezun senelerimi ben bu kartlarla atlattım.
Bizim en sıkıcı günlerimizi kurtaran şey.
Bunlar. Ve yani bayağı oyun oynadık. Oyun öğrettim. Oyun öğrettiler. Kartlar öğretti bana oyunları. Tuba yoktu.
Sizin niye öyle bir dersiniz var bu arada?
<laughs> Seçmeli aldı.
Seçmeli almamız gerekiyor mu?
Hazırım dişçiye gitmeye. Mental olarak hazır, hazır, hazır değilim. Ama physically hazırım. Ha, Allah'ım ya, niye söyleyemiyorum hazırım kelimesini. Hazırım. <laughs> Muz yiyeceğim. <coughs> Yine aynı yerdeyiz ha. Okula geldim. Asansör bekliyorum. Öğrenci işlerine geldim. Dua edin de öğrenci kimliğimi versinler artık yani. Bu sefer de vermezler küfür edeceğim ha. Yine yok kimliğim. Yani iki senedir okuyorum bu üniversitede, hala öğrenci kimliğim yok. Gerçekten şaka gibi. Açık mı atıyoruz?
Açık atıyor. Ama sınırsız yani. E
Kartları göstereceğim. Ay tutamadım bir normal ya. Bakın. <laughs> Buna bak nasıl gidiyoruz. Tam bir şey olarak gidiyoruz böyle çizgi.
Dağlar.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Dün dondum diye bugün bunu giydim ama bugün de sıcak. Sonra da dansa gideceğiz.
Ya bugün on üç derece diyordum. Nasıl on üç derece ya?
Evet ya, dün de on dokuz gösteriyordu. Dün on üçtü, bugün on dokuz oldu.
Aynen.
Yemeğe geldik. Elif.
Şaka yapıyorum. Girmem. Adam bu.
Evet arkadaşlar, dans bekliyoruz. Bugün Kaan da dansa geliyor.
Evet.
Sen de geliyor musun?
Arkadaşlar bugün yeni kızlarla tanıştık. Utanıyorlar biraz. <laughs> Biraz ben de utandım şu an çekerken. <laughs> Tanıtın kendinizi.
Ecem. Etkinliğindeyiz. Güzel gidiyor her şey.
Evet. Kendini tanıt.
Siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler.
<laughs>
Ben son ben de biyomedikaldeyim.
Böyle. Burada da bir sürü insan var.
Zaten biraz daha şeyler ilerlesin.
Bu arada benim YouTube'um var, takip edin.
Hemen gruba at direkt.
Atacağım. Siz de çekecektim de utandım biraz.
Sen nereye gidiyorsun ya? Merhaba. Oh, bebeğim ya. Ama yemek yiyorum aşkım.
Burası mı? Halloween.
Ya çok tatlı. Sonra ondan sonra
Saçıma bakmıyorum bile.
Happy Halloween.
Bakım ürünü önerirseniz çekiyorum. Kayalım falan ya.
I'm a witch.
Vazgeç.
Şeyler gör. Sizi çekeyim mi vloguma? Selam deyin. Vlog bu.
Onu ayağını yapabilirsin.
İkinci defa çekiyorum ben bunu.
Bahar, kalkalım yolda anlat.
Olmuyor, ses olmuyor. Hadi gidelim. Burada yürüyerek anlatırım ben bunu. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi e, kokoreç yemeye gidiyoruz. Çünkü ben yemedim daha. Ve Ege bizi götürüyor. Şimdi Ege'yi de size gösteririm ben zaten. Abi Ege diye gösteriyordum yanlışlıkla. Biz gözükür müyüz? Arkadaşlar kokoreç yiyeceğim.
Geliyorum.
İlk defa kokoreç yiyeceğim. <coughs> Keşke okumasaydım internette içindekiler ne diye ya. Ha.
Merak etme, o içini temizliyorlar.
Bak hepimiz yiyoruz, bir şey olmuyor.
<laughs> Yani içini temizliyorlar dedim.
Ne dedi?
E, et bu. Normal.
Evet.
Acıymış.
Bir tık.
<laughs> Bir tık değil.
Biraz daha baharatlı.
<laughs> Acıymış. O kadar şey yokmuş ya farkı etten.
Yok zaten.
Gel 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 gel. Dur. Tamam mı?
Denerim bir dakika. Ha. Şey yapalım Ezgi. Ben bir şuradan çıkmayı deneyeyim.
Çık abi.
Çantayı alın siz de. Ezgi jet hızıyla binmen gerekebilir.
Ege önde üç metre var Ege.
Binsin bence.
<laughs> Çık şuradan.
Bence de gidebilirsin. Binsin artık bence Ezgi.
Bin bin bin.
Çık çık, hayır çıkar.
Çıkar.
Arkadaşlar şimdi de benim eve <laughs> gidiyoruz. Bugün full gezdik. Ay bu ne? Işık çok güzel.
Başka bir şey açar mısın artık ya lütfen.
Çok iyiydi.
Unutmuştum bile.
Ha.
Haklı olduğum bir şey de ben üzülmem.
Ya Ezgi al şunu ya.
<laughs> Ege bir bak. Evet arkadaşlar. Naz bende kaldı. Ay ilk defa birisi bende kalıyor.
Evet.
İlk misafirim de sizdiniz. <laughs> Çok güzel bu.
Evet, evet.
Şu anda şarj oluyoruz. <laughs> Enerji alıyoruz. C vitamini.
Evet, ikimizin boğazı da gidip durumda şu anda.
Evet. Gece gece. Saat kaç?
Hemen bakıyorum. Üçü yirmi geçiyor.
<laughs> üçe yirmi geçiyor ve biz bakın ne yiyoruz. Ve dizi izliyoruz.
Bilmiyorum ya. Mesela ben anlatmıştım sanki sana, şu elektrikçiler geçen sene bir proje yaptı.
Aynen. Tamam sonra.
Böyle var. Ay bir de böyle var.
Hani çekirdek.
Bak.
Ben arabada çekirdek Hadi onu da
Arabada kaldı. <laughs> Arabada kaldı çekirdek.
Git montunu da al.
aldı mı? Bir şey diyeceğim. Hadi git al.
Ne? Arabam ta nerede sen biliyor musun?
Araba çok uzakta.
Benimki yakın da hemen şurada.
Alsa'ya geldik arkadaşlar.
Üzerine bu okula gidecek.
Bilmiyorum ben neden.
Kanka.
Ay.
Hem mandalina hem.
<laughs>
Nereden bulalım anlamadım.
Ver ben yapayım. <laughs> Kırdı. Ben yapmadım. <laughs> İyi ki video çekiyorum.
Harbi kırdım ha. Dandikmiş. Abi. <laughs> Dandikmiş. Hemen de suçu.
Kırdı oyuncağı. Ben, ben kırmadım.
Ne olacak?
<laughs> Ezgi kırdı.
Kırdın mı gerçekten Ezgi?
Video var.
Ezgi? Ya Ezgi.
<laughs>
Ben onunla oynayacaktım ya.
Gözlerim. Ben bunu yaparım, bekle.
Parça düştü.
Ya.
Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Kapat, koy üstüne. Bir
Tamam.
Çevir.
çevir, bir çevir.
Şöyle şöyle yap.
Bu mu?
Şimdi kendine doğru şöyle
Şimdi
Ben hemen
çevir.
ama kendine çevirmezsen olmaz.
Şöyle yap.
Kendine.
Ne?
Ya Ezgi ne
<laughs>
Ya
yapıyorsun
O ne
Ezgi ne
ya?
be?
yapıyorsun ya?
Yok yok, sen inanma ona. Sen onu kendine doğru çevir.
İçine doğru, kendine doğru çevir şöyle.
Ben Mehtap
Evet bu kadar.
Hah aynen, evet öyle.
Kolyen, küpen bir şeyin varsa da üstüne koyarsan.
Niye?
Yok ya. Harbi mi?
Var.
Heh, onu çıkar hemen üstüne koy.
Evet.
Dalga geçmiyorsun değil mi şu an?
Niye?
Yok gerçekten geçmem.
Hayır hayır geçmiyoruz gerçekten.
Gerçekten bu işin şeyi böyle. Adabı bu, raconu bu.
Raconu bu, raconu bu. Kırdı bir de üstünü.
Ama o çıkıyordu ya.
Abi dersin beni Sezai gönderdi.
Orada çıkan yeri kırıldı.
Çalışırken Deli kırıldı.
Şeyde bile
Yusuf
Abla çok
e,
muydu adı?
sinirlisin.
Yusuf
Sen.
Buna bakın.
e, şeyde bile sakalda bile cımbız kullandı.
Sen nerelisin abla?
Acı çek canım.
Olur.
Ha, neresinden?
Kocaman.
Hemşire. Hemşire.
Şimdi herkes vlogda çıkacak
Neydi neyse?
İlgileniyor musun
arkadaşlar.
Ay bir sorsaydın
arkadaşlar? Çayı, kahvesi.
Ardeşen.
insanlara.
Ardeşen. Ne istersin? Bir ay geçirince her şey düzeldi.
Aslında kaplumbağa alacağım var ya.
Hı hı.
Hemen vereceğim.
Kanka kaplumbağa bende vardı küçük küçük kaplumbağa.
Oğlum geçen ben şey gördüm kanka.
Oğlum ben kaplumbağamı attım ama öldü diye, meğer kış uykusundaymış hayvan.
Dikkatimi dağıtmasana.
Boşa gömmüş canlı canlı hayvan.
Niye dağıtıyorsun?
Bunlar kışına yatıyormuş ya.
Tam odaklanmıştım ha.
Evet. Ben öldü zannettim.
Sana bir çiçek
Dedim ben sana.
Kaplumbağalar kanka ölmüyormuş.
geliyor kız. Valla.
Kış uykusunda yatıyormuş. Öldü sanıyormuşsun.
Ya elinde bir çiçekle özür diliyor hatta senden.
Öldü sanıyormuşsun. Peki.
Bismillah.
Bir kişi yüzünden kavga edeceksiniz.
Allah'ım kiminle edeceğim?
Bence düşünmezsen
Ege taraflı bakıyor.
Sevgilinle.
Ege ya evet ya.
Evet evet.
Ege bu
Ya bunların bir beyazı var, o kadar iyi ki.
Fenerim kapandı.
falcıya soru sorulmaz.
<laughs>
Götüne ne geliyorsa onu salla.
Seni çekebilir miyim ya?
Kader bozuldu.
Ben çekeyim.
Sen var ya,
Nazar değer vallahi çok saç kaybettim ben öyle.
Çektim.
okul hayatında bir yere takılmışsın. Oradan çıkarsan eğer, oradan kurtulabilirsen mükemmel bir okul hayatın olacak kariyer açısından.
Üç buçuk ortalama.
Ya hayır şey ya kız kız köpeğe kancık deniyormuş, biliyor musun?
Kız olanına kancık deniyor.
Tamam Ege.
Ya ben bakıyorum daha.
Sen daha fazla oynama, ben bakacağım şimdi.
Hadi bak.
Ya ben bakacağım ya. Hayır ben bakacağım.
Bir tane ağaç var orada.
Beraber bakalım.
Evet.
Aa harbi lan.
Şimdi gücünüzü birleştirince o da
Bak
Aynen.
geliyordu.
alçak, dönek, güvenilmez. Bir de hayvanlarda dişi.
Kancık. <laughs> Bak o.
Ama köpek değil.
Deri daha fazla üstüne.
Bir keresinde teçhizat eksik.
Şehir dışına falan gitmeyi düşünüyor musun bu aralar? Ya da önünde bir yol.
Evet.
Gideceğiz.
Evet. Bodrum'a gidiyoruz.
Hep
Ben aynı.
yazın canlı geçmiş.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Mükemmel bakıyor gerçekten.
Son bir ay çok iyiydi.
Öyle ben
Ben
Kanka yok şey
genel
ortamcılık yaptık.
yani fal bakıyor gibi de komedi programı.
Ama yazın aklına giren birileri olmuş. Evet. Evet.
Ben söyleyeyim, seni agresifleştirmiş.
Ne? Benimle tanışıyor.
Bak fincana bakmadan söyledi.
Seni agresifleştirmiş.
<laughs>
Seni agresifleştirmiş, doğru.
Daha böyle
Biraz farklı yorumluyorsunuz gibi ya da anlatıyorsunuz.
yumuşak tüylü bir kirpiyken daha böyle hırr olmuşsun. Yüksek ihtimal duygusal bir tehditten geçmişsin.
Hatta şöyle söyleyeyim, çok büyük bir duygusal boşluktasın şu an.
Daha da açılmama gerek yok. Ona hiç gerek yok.
Duygusal boşluktasın şu an.
Haksız mıyım?
Haklısın.
Duygusal. Şurada bir kalbin tepesi gözüküyor, gördün mü?
Evet gördüm.
Gerçekten mutlu olacaksın.
Kalbin tepesi.
Yani kalbin şu kısmı.
Alt olmadan nasıl anlarsın?
Kanka bak.
Kalbin tepesi gözüküyor diyor çocuk.
Oğlum belki popodur o.
Kanka meme de olabilir ama kalp yani, ben kalp diye yorumladım. Kıza niye meme çıksın yani?
Sezai.
Sana elli cc sana elli cc silikon.
Ne gerek var? Bu nasıl bir muhabbet?
Sezai ona bakarsan bu arada ben de söylüyorum.
Bir şey demeyeceğim ki, bakacağım sadece.
Bak o
Bel çantasını bile gördün sen.
Bak şurada bir sembol var yukarıda.
Fena bir göz var.
Bak onun altında bir herif var, bel çantası var. O herifi görüyor musun? Bak bel çantası var.
Çantası sırtta.
Evet ben de
Ya ben bir yorumlamam lazım bunu yemek.
Bel, bel çantası olduğu şey değil kanka.
Herkes yorumluyor.
Çanta, bel.
Hayır kanka bu vinç bak. Allah aşkına bak.
Oğlum yemin ederim
Ya ben sadece gördüklerimi söylüyorum mesela. Ben şey gibi
çok mutsuz etmiş.
Kanka biraz geleceğe bak, hep geçmiş oldu.
Sen fal baktırdın eskiden, ben baktırmadım.
Geçmişe dönük.
Alır hepsini giderim bak.
Gidemezsin.
Sen yıkıcı değil ama yapıcı bir insansın.
Şey Kylie'yi aldatmış.
Ha Travis Kylie'yi aldatmış.
Travis Kylie'yi aldatmış. Şerefsiz. Oğlum benim
Ama aldattığı kadın da Kylie'nin aynısı yani.
Çok olmadı mı bu ya?
Ha?
Çok olmadı mı bu?
Ben yeni gördüm.
Yok dün olmuş.
Birinde silikon
Ha, dün haber ya.
Eski sevgilisiymiş.
Güneş, güneş çıktı.
Oradan güneşi nasıl gördüm ben de gördüm.
Bak güneşin ışınları gördün mü?
Göster.
Güneş, bu da ışınları. Güneşin.
Ama güneşin delik bak, onu fark ettim mi?
Ama şöyle söyleyeyim bak, şurası hala açık. Bu tam bir oğlak burcu kadını için, tamam mı? Tam sen net bir oğlak burcusun.
Görüyor musun?
Sen her zaman büyük resme odaklanırsın ve hedefine başarıyla gitmeye çalışırsın. Baş
Bak dört tane yol var, gördün mü?
Önünde dört farklı yol var.
Nasıl biliyorum ama.
Önünde bir seçim çıkacak. Dört farklı yoldan birini seçmen gerekecek.
Oo, bak şunu gördün mü? Ayakkabıyı gördün mü? Bak şurada. Bak kovboy ayakkabısı var.
Gerçekten kovboy ayakkabısı çıkmış sana.
Sen Loren bot alıyorsun.
Sen şu ikisini sarmalamışsın bak, görüyor musun? Şurada bir U harfi var. Net bir şekilde U harfi gözüküyor falında. Net.
Sonra ben de sana atmışım onu bir de.
Bir durun.
Pardon ya.
Aranı bozduğun bir erkek var.
Var ya.
Oo.
Kendime geldim. Oo.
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 Ne gördün?
Bir şey görmedim.
Ne gördün kanka?
Kanka akıyordu ya her şey, o yüzden garibime gitti.
Şey, kelepçe.
Hepsi akmış tamamen yani. Bu ne lan? Bak şurada iki kişi var. Fark ettin mi?
Evet.
Sen benim snap'leri şak diye
Bak ama bak, bu buna bakıyor, bu yukarı bakıyor. Onu anlamadım.
Baran göstersene bana.
Ezgi.
Baran.
Hayatına şimşek gibi girecek insan senden hoşlanmayacak. Sen platonik aşık olacaksın.
Bayılırım kendime acı çekmeye.
Gerçekten platonik gözüküyorsun.
Dövme yaptırıp yanımıza gelmişti.
Sakin ol.
Hareketlerime bak lan.
Koç burcu musun?
Evet.
O bayağı komiyim lan.
Evet.
Ne bana bakıyorsunuz?
O nasıl bildin ya? Sen söyledin.
O da güzel bize.
Senin doğum gününü.
Biz yokuz ki.
Evet sen bilmiyorsun.
Koç burcu. Koç burcu olduğun için dik başlı dik başlı bir akrep. Akrep var. Falında akrep var.
Akrep
Akrep ne demek falda?
ne demek?
Sana şu an çok çok dost gibi gözüken bir insan var.
He aşifte.
Senin sırtında geliyor olabilir, bacağına sarmış olabilir. Seni yolun ortasında sokup bırakacak.
Bıraktılar
Burada ben vardım.
Ona gerçekten hayattaki sana çok dikkat etmen gerekiyor.
Elif vardı.
Akrep, net bir akrep var burada.
Yo.
Hayatında U harfli biri var mı? Kız olur, erkek olur. Kesin vardır. U harfli birine dikkat et.
Merak ettim ya.
Sana bir zararı dokunacak.
U baş harfi U mu?
Yok, içinde U harfi geçiyor. Sana bir zarar dokunacak.
Bir tane geldi.
Değil arkadaş olarak mesela.
Ne bileyim ya, kendi burcumu Türkiye'ye gelince öğrendim. Herkes burç soruyor burada.
Ben nasıl bildim burcunu ama?
<laughs> Evet sen bildin.
Sen abi nasıl bildin? <laughs> Allah Allah.
Senin güneş biraz yarılmış.
Sen de delik
Senin güneşin daha henüz doğmamış.
Harbi.
Güneşin doğacak ama.
Horozları
Daha doğmamış ama doğacak.
İşte o.
Dibe batacaksın, seni atlı biri kurtaracak birlikte.
Buraya gel şunu biz üç saniye kanka bu değil.
Teşekkür ederim.
Mutlu olacaksın.
Değil ya. Bir tane bu.
Şey nerede? Şey?
Ha bu bu bu. Bu işte.
Ha.
Yok ben çıktım.
Tam kapat.
Burada bir yerde olması lazım.
Biraz toz kes.
Burada değil ama.
O bende değil ama. O
Burada var kanka ben eminim. Ben çünkü collab yaptım ya.
Yakışıklılığa bakın ya.
Snap'ten yapıyordum vardı.
Asalet. Güzel kızlar eklesin.
İçleri acıtıyor.
Normal zaten.
Çevrende
Derinlere inceyi sonra İnce
Şurası çok acıtır ama.
Seviyormuş gibi görünmek zorunda hissettiği
kanka orası bayağı.
Bir de şey istiyorum.
biri var.
Şurama
Ama sen onu aslen sevmiyorsun.
Orayı hiç acımaz mesela. Benim kolumun üstü hiç acımadı.
O senin yanına geldikçe yanına kokarca gelmiş gibi içten tiksin sen de sırtına
Sadece uyuşuyor yani. Ya kanka şey sürekli ay tuttuğun için ağrıyor.
Şu an yemin ederim zerre bir şey hissetmedim de. Mesela
Bir umudun varmış.
Abla bana Trabzonspor
Güzellik bekliyormuşsun. Bu olur demişsin ama kanadı kırılan kırlangıç misali yere çakılıyor şu an.
Çakıldı
Ama hani fal bakmıyordum. Çocuğa fal bakmıyorum dedim, fal bakıyorum.
Evet bu.
Ya niye konuşuyorsunuz ya?
Biz de arayacağım.
Godfather pozu vereceğim.
Vay be ismini arayacağım önce. Hikayeyi bir izleyek oraya.
Evet. Ama masada şey yapma.
Ne haber lan?
Ya o illa benim yanıma geldi ya.
İçinin neşesi dışının neşesine ulaşacak.
Çevir, sırt üstü.
Hızlı koşmak yerine durağan ol. O ş- tavşanı korkutma. Yavaş yavaş yaklaş. Muhtaç olduğunu belli etme.
Hemen al şunu yeter. Olmaz.
Oğlum çok etkilendim. Hayatımda hiç bu kadar doğru bir şey hiçbir şey söylememiştim bana kimse. Bu kadar iki yüz lira.
Hemen hemen anlat.
iki yüz üç yüz lira para veriyorum her ay falcıya.
Kamerayı kapatınca gıybete başlayacağım.
Bu etki yaratmıyor. Bu etki yaratmıyor.
Ne gıybetine başlayacağız?
Anlatacak bunlar kim?
İnanılmaz.
Ya öyle bir durumun var ki sanki gökyüzü yıldızlara bakmak için...
Kanka sen ermiş misin bana doğru?
Yıldızlara bakmak için bir teleskop almışsın da yıldızları görene kadar teleskop kararmış gibi. Işık istediğin yerde karanlık var. Hayır gördüklerimizde şer, şer gördüklerimizde hayır vardır.
Benim falıma tam bakmadın, çok kıskandım.
İnanılmaz, inanılmaz.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik.
Aa, telif yiyeceksin ha.
Evet, o yüzden diyorum. <laughs> bin beş yüz defa aynı şeyi söyleyeceğim şimdi ya. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Ee, neyse sonra konuşacağım.
<laughs> Tanımıyorum.
Utandım şu an. Tanımıyor musun? Ne alaka ya?
Aa, ben çok eğlendim. Bugün çok güzel bir gün.
Of, buradan bana şey geliyor.
Hocam rencide ediyorlar beni. İlla rahatsız ediyorsun. Ben de kapatıyorum hocam.
Tamam. <laughs> Tamam.
Rahatsız etti mi seni?
Yok etmedin abi, ben çok eğlendim.
Öptüm seni.
Teşekkürler. Hayırlı yolculuklar abi. <laughs>
Adamın kafası bayağı güzel şu an.
Evet ya, çok iyi ya. Ben çok eğlendim.
Üf, bu arkadaki arabanın farı bana buradan yüzüme geliyor.
Bak ışık, nur indi suratına. <laughs> Bu arada bu kısmı kesin koyman lazım.
Koyacağım zaten ben bunu. Çok eğlenceli kapanıyor şu an video.
Tutsana direkt.
Tutuyorum işte.
Daha iyi olur ha.
Ee, evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bu videoda bir sürü yeni yüzler gördünüz. Onlardan bir tanesi Ege. Artık göreceksiniz.
Evet.
Çok görürsünüz artık büyük ihtimalle. Partileyeceğiz falan. Onları da göreceksiniz. Çekeceğim. Size Ege'nin rezil olduğu yerleri çekeceğim.
Aa hayır, onlar yok videoda.
<laughs> Tamam.
Benim mezdeki oynayışımı çekemezsin.
Ben onu söylemeyecektim bak, sen söyledin. <laughs>
<laughs>
Eee, videoyu sevdiyseniz like atmayı, çok çok sevdiyseniz yorum yazmayı, çok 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 sevdiyseniz de takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.
Bye bye.
<laughs>